Kesif yemin hayvan beslemedeki önemi Türkiye'de daha hissedilir boyutta. Ruminant dediğimiz geviş getiren hayvanlar doğadaki otla, samanla, bu tarz kaba yemlerle beslemeye uygundur yapıları. Fakat Türkiye'deki mera ve çayır kompozisyonu büyükbaş hayvanların beslemesine uygun olmamakta. Meralarımız, çayırlarımız bunun için yetersiz konumda. Dolayısıyla bu yetersizliği ancak biz karma yemle kapatabiliyoruz. Şimdi bir örnek vermek gerekirse bazı üniversitelerle de ortak çalışmalarımız var. Amerika Birleşik Devletleri'nde otuz ile otuz beş arası nişasta ihtiva eden mısır silajları yem kanununa girmişken Türkiye'de bu nişasta ihtiva eden biz bir silaja ulaşamıyoruz dahi. Dolayısıyla bu sektörün vazgeçilmezi karma yem sanayisi oluyor.